Kendi içlerinde çok güçlü bir güvenlik ağları var. Dışarıya neredeyse hiç bilgi sızdırmıyorlar. Örgüt üyelerinin bazılarını tespit etmeyi başardık.
İçeri sızmak için planın ne?
Hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk.
Siz sistemden değilsiniz. Siz sistem dışısınız.
Bu iş sandığımızdan zor olacak. Bunu söylemekten hiç hoşlanmıyorum ama aramızda bir hain var.
Hain mi?
Haluk en doğru adaydı. Hepimiz onun başkan olacağını bekliyorduk.
Aziz bizi başından beri tehdit olarak gördü.
Beni kendine hep rakip gördü biliyor musun? Yani sürekli boş anımı kolladı.
Ama birileri başkan olma hayali kuruyor olmalı.
Aslında aklıma biri geliyor.
Eğer ben başkan olmak isteseydim, önümdeki engel sen olurdun.
Hakkında hiçbir kayıt yok. Sanki hiç doğmamış gibi.
Kendime ne kadar güveniyorsam sana da o kadar çok güveniyorum. Bunu biliyorsun.
Sana söylemiştim. Bu sıradan bir örgüt değil.